Ağlıyor aslında, alsana kucağına. E, e yap, uyut. E, e, e. En çok babanı mı seviyorsun, anneni mi? He? Şş. En çok anneyi mi seviyorsun, babayı mı?
Bebemiş.
Bebeğini seviyorsun. Bebeğin adı ne?
Açtı.
Aslı. Oo, çok tatlıymış bebeği.
Yedi, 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 yedi,
Bebeğin çok güzelmiş. Evet. Beğendin mi bebeğini?
yedi, yedi,
Hmm. Diğer bebek gelince sana ne getirecek?
yedi, altı,
Aslı. Oturuyor Aslı senin gibi.
bak,
Aslı da seyrediyor. Baban ne kadar seviyorsun? Göster bakayım. Beş değil. Ne kadar sevdiğini söyle. Ne kadar seviyorsun? Elinle göster.
beş.
Göster ne kadar? Babayı ne kadar seviyorsun? Bunun uykusu gelmiş. Bundan bir şey olmaz.
Anne.
Ver şunu Aslı bebeğini ya. Al al. Saçını yolar onun için o. Al. Onu vermez bize. Onu vermez anneannem. Onu vermez. <laughs> Onu vermez bize. Bizim bebeğimiz bu olsun.
Elif. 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 Elif.